Yani bu sonuna kadar hepsini söyle. Bak ben
Benim çocuğum sabah saatlerinde saat altı kırk civarı ben hazırlayıp okula gönderdim. yedi elli yedide beni aradı, ağlıyordu. Anne acil gel, ağlayarak beni aradı. Ben kalktım hemen koşa koşa okula gittim. Okula gittiğimde çocuk gözyaşlarının içinde rehberliğin oradaydı. Konuştuk, çocuğuma günlerce kitabına hakaret, tehdit, sözde taciz, her konuda çocuğuma zorbalık uygulamışlar. Çocuğumun kitabına tehdit yağdırmışlar, öğretmenlerine söylemiş, iki tane hocasına söylemiş. İşte ben beni tehdit ediyorlar diye, bu yazıyı yazmışlar diye iki defa dile getirmiş. Öğretmenleri bulursun bunları demiş. Yani bul bunları demiş. E benim çocuğum teneffüsteyken benim çocuğum o çocuğu nereden bulacak? Ve ben kalkıp okula gidiyorum, rehberlikle görüşüyorum. Müdür beyle görüşmek istediğimi söylüyorum. Müdür bey şu an e, burada, burada e, müfettişler var, görüşemezsiniz. Ben çıktım tekrar e, eve doğru geliyordum. Tekrar müdürü üç defa aradım. Durumu anlattım. Bana sürekli soruyor. Ne oldu? Ne mi oldu ya? Benim çocuğumun durumu bu. Bu çocuğun başına bir iş gelirse çocuk içine kapanmış. Bize bir şey anlatmıyor. Ondan sonra tekrar okula gittim. Tamam dedi, neredeyseniz çıkın gelin. Çıktım müdürün yanına çıktım. Yalvarıyordum, ağlıyordum. Ee, siz neden bu konuyla ilgilenmiyorsunuz? E burada binlerce çocuk var. Artık çocuklar hocalara baskı yapıyor, şunu yapıyor. Çocuklar ergendir. Birbirini her konuda her küfür edebiliyorlar birbirlerine. Biz hangi birini susturacağız? Onu aileler müdahale etmesi lazımmış. Hiçbir şekilde ilgilenmedi. Öğretmenlerine söylemiş birkaç gün önce, öğretmenleri bulursun bunu. Bunu bul, gerekeni yaparız. Rehberliğe gittim. Rehberlik bana diyor ki isim ver. Yani her biri bir şekilde sorumsuzluk. Benim çocuğumun şu an bu durumda olmasının sebebi okulun müdürü ve öğretmenleri. Benim çocuğum şu an yoğun bakımda, karaciğerinin iflas etme derecesinde. Ee, şu an yoğun bakımda bekliyoruz. Benim çocuğum oldu, başka bir çocuğa olmasın. Çocuklarımıza sahip çıkalım. Benim çocuğuma günlerce okulda korkma, korkutmuşlar, tehdit etmişler. İşte evde söylersen şöyle yaparız, böyle yaparız. Çocuk içine kapanmış. Çocuğun psikolojisi bozulmuş. Dün okuldan aldığımda bir sınav vardı, sınava katıldı. Okuldan alıp getirdiğimde çocuk ağlayarak bana sarıldı. Anne dedi, ben artık dayanamıyorum, okula gitmek istemiyorum. Neden kızım? Çocuklar bana tehditler yağdırıyor, bana e, zorbalık yapıyorlar.
Ondan sonra konuştum kendisiyle. Birkaç dakikadan fazla bir konuştum. Ben yemek yaparken çocuğu tehdit ettikleri için bana okulda zarar verecekler demiş. Çocuk o korkuyla psikolojisi bozulmuş gitmiş, kullandığı bütün ilaçları birden kullanmış. Benim çocuğum zaten rahatsızdı. Alerji hastasıydı, ürküter. Çocuk o ilaçların hepsini birden alıyor. Ve ben dün saat altıdan beri yani ne yaşadığımı bir ben bilirim bir de Allah bilir. Ki bunları yaşatanlara da bırakmayacağım. Sorun benim çocuğum sadece değil. Orada bir sürü çocuk var. Sorumluluk yok. Ben gittim, ihmalkarlık yapıyorlar ya. İlgilenmediler bile ne. Ben müdürle görüşmek istediğimi söylüyorum. Kalkıp bana diyorlar ki müfettiş orada görüşemezsin. Çocuğuma sözde tacizde bulunuyorlar. Çocuğuma şiddet uygul. Sadece vurma yok. Yani vurma dışında her şey var. Sözde kullanılan kelimeler, tehditler, hakaretler. Çocuğun psikolojisini bozmuşlar.
Akşam haberimiz olduğu zaman apar topar geldik. Çocuk e, ilaç içmiş. Ve bu içtikleri ilaçlar da normal değil yani. Şu anda çocuk yoğun bakımda yatıyor zaten. E, karaciğer nakli diye söyleniyor. Doktorlar, şeyler, hocalar söylüyor onu. Ha, bu ilacı eğer etki ederse, tedavi yanıt verirse belki diyor bir ihtimal nakil olmayabilir. Yani onun dışında biz akşam karakola suç duyurusunda da bulunduk ki hukuk olarak, şey olarak biz bu işin peşini bırakmayacağız. Bütün öğretmenleri, hocaları bu işte kim eğer ki e, yetersiz kaldıysa, kim şey olduysa hepsinden şikayetçiyiz biz. Ben çocukla görüştüğümde de, annesiyle de görüştüğümde yazdıkları şey siz Suriyelisiniz, Afganlısınız. Yani biz Suriyeli değiliz, Afganlı da değiliz. Tamam, Afganlı ve Suriyeli bunlar, e, onlar sonuçta insan değil mi? Bunlar da bir insan. Bunlar da Allah'ın yarattığı bir insan yani. Yani Afganlı olsa, Suriyeli olsa, Iraklı, İranlı, nereli olursa olsun sonuçta hepimiz insanız ya. Böyle bir saçmalık var mı? Biz hangi devirde yaşıyoruz? Hangi millette yaşıyoruz? Nerede yaşıyoruz? Biz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız ya. Ki bunu bir okulda eğer ki böyle tehditler alınıyorsa bir çocuk, bir kız çocuğu üstelik. Böyle bir şey yapılıyorsa bunun şeysi olmaz yani. Bunun okul yönetimi suçludur yani. Başka hiç kimse değil yani. Bize, bize bilgi versinler en azından ya. Bilgilendirsinler bizi ki desinler arkadaşlar böyle böyle sizin çocuğunuzda bir sıkıntı var. Biz de ona göre çocuklarımızı şey yapalım. Yani, hukuk olarak nereye kadar gidiyorsa, nasıl gerekiyorsa bunu hepsini şey yapacağız yani. Hukuk olarak da peşindeyiz yani. Kesinlikle bizim çocuğumuz böyle oldu. Allah bizim yüzümüze bakar ki çocuğumuza inşallah e, herhangi bir şey olmaz. Ha, olursa da zaten yani nereye ne gerekiyorsa onu yapacağız yani. Şeyler var ya.
Ha, onlar evde.
Ha, onların hepsini bana atıyorsun. Ben e, WhatsApp'tan.